Ediyor arkadaşlar. Hasan Akyüz hakikat kelimesinin en çok kullanıldığı program demiş. Bu son program, unutacağız bu kelimeyi. Unutmasak bile daha az duyacağız demiş.
Öyle afaki bir şey gibi değil, hani gündelik dertlerimize de bir çare getirebilir miyiz oradan derdindeyiz.
Kalinda, tıpta bile performans var, o aklıma geldi. Bakılan hasta sayısıyla ölçülüyor.
Yeni sistemde öyle, doğru sağlık sisteminde.
Evet, bu performans şeyleri. İbrahim Okul diyor ki evlatlarınız ve mallarınız fitnelerinizdir düsturunu hatırınızdan çıkarmayın diyor kendi yaşındaki babalar için. Küçük R, M, E, küçük R, M, küçük R.
Ama o fitne yanlış anlaşılıyor. İmtihan anlamında sınav, sınanırsın sen.
Dur küfretme, zalimler de Allah'a dahil. Dur gevşeme, zulüm Allah'tan hariçti. Ah Muhsin Ünlü'nün dizelerini söylemiş.
Ben Muhsin Ünlü'den duymadım ama doğru söylemiş kim yazmışsa.
Performansı besleyen şey nefsin tatmininden başka bir şey değildir demiş İbnül Vakt. Yıldız AB Abdullah. Maalesef mekanik sonuç odaklı zeka, aklı selim gerçek zekaya galebe çalmakta ama adı üstünde habis kötüdür, selim iyidir diyor. Sonuç odaklı zekayla gerçek zeka, hani o öyle bir
Bu programda Dostoyevski de çok dedik. Yer altından notlarda ne diyor? Çabuk iş başarmak tutkusu modern insanın bir hastalığıdır diyor.
evet, çabuk iş başarmak gerçekten.
Tutkusu.
Ya şey söyleyince klişeler oluyor işte.
Redek bir şey söylemiş. Başıma bir şey gelmeyecekse <laughs> bir şey düzeltmek isterim. Şimdi bu linç meselesine epeyce bir değinmiş. Doğru. Yani bu linç kültürü kesinlikle bizim karşı durmamız gereken bir kültür. Bu kültür sadece hani sözel ifadeyle ya da bir olaya verilen tepkiyle değil, sokakta da yani memlekette alttan alta böyle bir tutuşmuş zaman gibi çok dumanıyla görebildiğimiz ama çok tehlikeli sonuçlara çıkabilecek bir şey bu linç kültürü. Yani behemehal uzaklaşmamız gereken bir zihin yapısı ama neticede faşizmin beslendiği kaynaklardan biri de bu linç kültürüdür en nihayetinde.
Bir de sessiz kalarak, farkında olmayarak edilen linçlerde, yapılan linçler de var.
Fakat Redek'in diline itirazım var yani. Mesela bu dinci ifadeleri ya da bu ifadeler üzerinden konuşmak doğru değil. Bir de linç kültürünü dinden gelen bir kültür gibi ifade etmiş. Buna kesinlikle başıma bir şey gelmeyecekse
Hayatta başarılar diliyorum. Benim başıma gelebilir. <laughs> Ne geliyorsa hayatta başarılar diliyorum arkadaşlar.
bunu kesinlikle ayırt etmek gerekir. Böyle bir şeyin yani uzaktan yakından ilgisi olamaz.
Yok işte aynısını söyledik. Dedik ki bir tarafta ulusalcı diyen kendisine, kendisini solcu sanan bir kara kalabalık var. Onun karşısında da kendisine dindar diyen başka bir kara kalabalık var. İkisi de hazır linçe. Hiçbir farkı yok.
Ona kısa bir, küçük bir örnek vermek istiyorum.
Yani onların hangi ideolojiyle piyasaya çıktığının önemi yok. Bu kara kalabalıklar bu linçi yapacak.
Şimdi Boris Pasternak <clears throat> şeyi aldığında Nobel ödülünü, onun etrafını saran ve Politbüro tarafından hareketlendirilmiş gençlik kitleleri hangi dine mensuptu? Bir soru soruyorum ona.
Tabii aynı şey diyorum, hiçbir farkı yok.
Evini ablukaya almışlardı. Bu bir edebiyat adamı. Boris Pasternak yani. Doktor Jivago'nun ve harika şiirlerin yazarı.
Evet. Pekala. Başka okuyayım mı buradan arkadaşlar?
Gökdemir bile okuyabilir sanki. Onun önünde de var. Kindle mıydı Gökdemir o?
Kindle, evet.
Bu iPad'ler var, iPad. Onlardan
Onlar bize gelmez. Onlar başka şeyler.
bak bak bak.
Biz kitap okumak için aldık bunu. Bunlar ucuz şeyler. Onlar pahalı. Bayağı ciddi servet değerinde şeyler.
Öyle mi? Ben de heves ediyorum bir tane benim olsa.
Benim alabileceğim şeyler değil onlar. Bunlar ucuz.
Bir de güzel şeyler söyleyenler var. Onları okumayayım ya. Böyle hep hatır, gönül, güzellik filan.
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Ev ödevlerini
Evet, geçelim değil mi ev ödevlerine?
Ben mahcubum.
Buyurun.
Ben önce maruzatımı söyleyerek eve dönüyorum. Ben mahcubum çünkü epey bir zamandır bir şeye, romana takıldım, okuyorum. Bitiremediğim için de söylemek istemiyorum. Nasip olmadı, bitiremedim.
romanı söyle bari ya. Nasıl olsa.
Huzur, Tanpınar'ın Huzur, olağanüstü bir roman tavsiye ederim arkadaşlara.
Şimdi ben hemen çok uzatmadan daha önce ilk cildini göstermiştim. Cemil Meriç'in 40 Ambarlarını üniversite döneminden sonra tekrar dönüp okuma ihtiyacı hissetmiş idim diye söyledim.
Ne güzel de basıyorlar bu kitapları, değil mi?
Biraz son zamanlarda kendimce bir karar verdim.
Yani.
Yani biz bir takım kitapları falan okuyoruz bir dönem. Sonra geçiyoruz. O dönem bize bir şey söylüyor. Ama hayat, memat, insan, zihin, işte evrim, tekamül, seyir-i sülük filan. Geriye dönüp bir daha okuduğunda acaba nedir? Onun için kendimce bazı şeyleri seçtim ve hani böyle bir okumayla tekrar. Cemil Meriç de bunun içinde daha önceki ilk cildi Rumuzul Edep, şimdi Lehçetül Hakayık. İlk cilt burada anlatmaya çalışmıştım. Kırk Ambar'ın ilk cildinde şöyle,
Tarık, şeyi hatırlıyor musun? Dücane abinin kitaplarının isimlerini, Mabet Bekçisi, değil mi? Cemil Meriç'i güncelleştiren, günümüze getiren kitaplar onlar.
evet.
Onu da ekleyelim bu kitabın yanına onları.
Hiç şüphesiz Dücane abi Cemil Meriç'i bir parça daha iyi doğru anlayabilmek için Dücane Cündioğlu'nun bence de Cemil Meriç üzerine söylediklerine kulak kesilmek.
Cemil Meriç'le. Evet, 3 kitabı olması lazım Cemil Meriç üzerine Dücane Cündioğlu'nun. Onu da söylemek lazım.
Evet. Orada bir edebiyat tarihiydi. Bu sefer bir düşünce tarihi diyebiliriz.
1980'de ilk kez basılmış. Şimdi burada Cemil Meriç şunu yapmaya çalışıyor. O edebiyat tarihinde yaptığını bu sefer düşünce tarihi üzerinden yapmaya çalışıyor. Önce bir konumu belirlemeye çalışıyor. Bu toprağın konumu nedir kardeşim diyor. Yani biz neredeyiz?
Neredeyiz? Koordinatlarımız ne?
Koordinatlarımızı belirlemeye çalışıyor. Tabii bu koordinatlarımızı belirlerken bir takım ortada fikirler var. Avrupa diyor, Orta Doğu diyor, Hint diyor vesaire.
Evet. Hint diyor.
Şimdi diyor ki bir kere en temel meselelerimizden bir tanesi değil mi? Biz çağdaşlaşmak, Avrupalılaşmak meselesi. Cemil Meriç o kadar doğru koordinatlarla durumu ifade ediyor ki bu arada bir takım başka diyelim ki Berkes'in çağdaşlaşma meselesiyle yüzleşiyor. Onun üzerinden bir eleştiri yazısı var.
Niyazi Berkes.
Evet. Diyor ki kardeşim biz önce bir yerimizi konumlandıralım. Konumlandırdığımız yer düşünce olarak nereye karşılık geliyor, coğrafya olarak nereye karşılık geliyor, tarih olarak nereye karşılık geliyor? Bizim Avrupalılaşmak dediğimiz şey nedir? Modernleşmek dediğimiz şey nedir? Çağdaşlaşmak dediğimiz şey nedir? Ve bütün bunların arasında biz neredeyiz? Tabii bunu geçmişe uzanarak, sık sık o sürece atıflarda bulunarak, mesela diyor ki sosyal değişimin öncülüğünü subayların yapması dünyanın başka yerinde pek rastlanmayan Orta Doğu ülkelerine özgü bir olay diyor. Evet. Orta Doğu denen coğrafya zaman zaman biz de burada konuşuyoruz. Bu tanımlamanın neye karşılık geldiğini, yani İngilizlerin Orta Doğusu, Avrupalıların Orta Doğusu ve bizim Orta Doğumuz nedir? Karşılaştırmalı olarak söylüyor. İkinci Mahmut'tan bu yana gelen bir takım yenileşme, modernleşme süreçlerini anlatıyor vesaire vesaire vesaire. Oradan yine tarihi atıflarda bulunmayı ihmal etmeden liberalizmi, modernleşmeyi, İslam'ı ve bu arada bence bu kitapta önemli yerlerden bir tanesi Ali Şeriati'nin bu konudaki fikirlerini tartışmaya başlıyor. Farklı yorumları İran, Hindistan vesaire farklı yorumları ortaya koyuyor ve getiriyor kardeşim bizi bir yere taşıyor en nihayetinde.
Bu konuda çok muhafazakar bir tepki vermiştir Mehmet Şevket Eygi, saygıdeğer Mehmet Şevket Eygi Bey. Milli Gazete'de hala yazmaya devam ediyor. Çok dikkate değer yazılar yazıyor. Oturmuş, demlenmiş, güzel yazılar yazıyor gerçekten Mehmet Şevket Eygi'ye. Fakat Ali Şeriati ile ilgili Cemil Meriç'in yaklaşımını beğenmez ve bana kalırsa hatalı bir eleştiri yapar. Çok cepheden muhafazakarca bir çıkış yapar. Onu da ekleyeyim bilgi notu olarak öyle.
Son olarak da tabii Cemil Meriç Marksizmle, liberalizmle, İslamcılıkla meselesini, derdini ortaya koyuyor. Son cümlesi de efendim, neyse okumayayım ya, sonun şeyini hani bozmak gibi olur. Önemsediğim kitaptır. Yani mutlaka iki cildi de, yani Kırk Ambar'ın iki cildi de biraz kafa yorup üzerine düşünmeye
Biz de aynısını söyleyelim. Biz de katılıyoruz buna.
Kırkambar. Bir de anlamı ne güzeldir Kırkambar'ın, bilir misiniz?
değer yani.
Bilirsiniz Anadolu'da kıtlık zamanlarında nohut, pirinç, işte mercimek her şeyden saklarlar kıtlık zamanında dolaplarda.
Evet.
Ona kırkambar denir. Doğru mu Gökdemir? Öyle yanlış mı hatırlıyorum?
Sanırım ben de benim Anadolu'luğum biraz
Evet, kırkambar odur. Kıtlık zamanlarında. Tam işte bizim kıtlık zamanlarımızda dönüp dönüp yiyecek isteyeceğimiz kitaplardan birisidir bu da.
zayıf. Bu ülke lise müfredatına alındı mı?
Onu bilmiyorum.
Yani bunu açık söylemek lazım. Yani senin bu kitabı getirmen vesilesiyle bu ülke mutlaka lisede okunması gereken, lise müfredatına da bence alınması gereken bir şey ve ondan sonra burada düşünceyle ilgileniyorum, insan bilimle ilgileniyorum diyen adamın bir kere bunları okumuş olması gerekiyor.
Cemil Meriç yoktur yani lise ama Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi var Sakarya'da.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzelmiş.
Tabii Sosyal Bilimler Lisesi. Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi var.
Yani ben geçen tecrübeyle sabit oldu. Yani burada yanımda ben yıllar oldu okumamıştım. O girişte bir şey vardı. Epigraf olarak kullandığı bir cümle vardı. Bak oradan şu anda tabii o cemaat, birey meselesi tam da işte insan değişiyor çünkü bir daha dönüp dönüp okumanın o faydası var.
Evet. Leibniz'in evet.
Çok yeni tartışmaların orada olduğunu gördüm. Bizim arkadaşlardan bile efendim üstad deyip abartıyorsunuz Cemil Meriç'i diyenler var. Ben hala bu metinlere dönüp dönüp bakmak gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi diyor ki işte bak mesela ne kadar açık bir kafa. Az gelişmişlik yalanı sömürgecilerin kendilerine vesayet hakkı kazandırmak için uydurdukları bir mahkumiyet kararıdır diyor.
Aynen, tabii doğru.
Çağdaşlaşma bulanık suda balık avlamak isteyen alafranga aydınlarımızın uydurdukları bir kelimedir diyor mesela. Yani ve tabii bunu böyle sadece aforizmik ifade olarak kullanıp bırakmıyor
Eyvallah.
Yok, temellendiriyor.
oysa. Artık yani
Şey aklıma geldi, onu ben de söyleyeyim ya, bu güzel hikayeydi. Bari ben hep böyle şey konuştum, tebliğ yapar gibi konuştum, bir de hikaye anlatmış oldum. Tecrübeyle sabit dedik ya. Nerede okumuştum bunu hatırlamıyorum. Derkenar'la ilgili bir şeydi. Anekdot aktarılıyor. Bir alim kitap okuyor. Şöyle bir hadis ya da kelam-ı kibar olabilir. Bir tutamdan uzun sakal bırakmak ahmaklık belirtisidir diyor. Bizimki de çok bağlı olduğu için efendim bu diyor hadisse ben hemen bu sünnetle amel edeyim diyor. Tutuyor bakıyor ki uzun. Hemen oradan kandili kapıyor. Hemen diyor ben giderim şunu şöyle tutarsam diyor ucunu yakarım ve bir tutam kalır diyor. Tabii mum aleviyle yakınca eli falan dayanıyor. Bırakıyor, bütün sakal yanıyor. Hemen derkenar düşüyor kenarına bu cümlenin. Tecrübeyle sabittir. <laughs>
Ha, tecrübeli sabit çok iyi.
Yani bir tutamdan uzun sakal bırakmak ahmaklık alametidir.
<laughs> Ahmak.
Hemen derkenar tecrübeyle sabittir diyor.
Tecrübeyle sabit.
Ben de kendi kitabımı hemen göstereyim. Şimdi aslında ben bu kitabı değil de yani şu baskıyı, bu edisyonu değil de bu kitabı ev ödevi olarak tanıtmak istiyorum. Daha önce kahramanın yolculuğu meselesine değinmiştim. Yani ben onu ilgisiz olsa dahi ilgilendirerek Vladimir Propp'un masalın biçim bilimiyle başlattım. Daha sonra çağdaş arketipçi eleştirinin önemli isimlerinden Campbell'ın, Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabını getirdim. Bir önceki haftada yazarın yolculuğuydu. Dedim ki böyle bir çizgi izleyelim. Şimdi bunun psikanalizle olan bağlantısını görmek için bu arketipçi okumaların bir kitap önereceğim. Bu kitabın aslı Türkçe'de mevcut değil. Bir özet mevcut elimizde. Aslı daha uzundur. Arketip ve Bilinç Dışı diye bir kitaptır. Jung'un kitabı. Bizde yaklaşık 1/3 ebadında çevrilmiştir. Bazı bölümler atılmıştır. 4 arketip. Burada annelik meselesi, bilge adam meselesi, o danışılan adam, Wiseman dedikleri senaryo meselelerinde Tarık'ın bildiği, onların çıkarılması, dünyanın sonu ya da bir ilk günah meselesi. Bunlara, bu arketiplere değinir. Benim elimdeki, ben aslında kitabın tamamı İngilizce'de mevcut. Türkçe'de Metis Yayınları basmış onu ama o da tamamını basmamış. Yine aynı ebat hacimde bir baskı. Tercih edilecekse ben Metis Yayınları'nınkini tercih ederim. Çevirisine güveniyorum. Bu kopyayı da bulamadığım için, elimde olmadığı için bu kopyayı tuttum getirdim.
Eyvallah. Vedalaşma süresi bırak.
Evet, 4 arketip Jung ve Metis Yayınlarından olanı tavsiye ediyorum.
Jung'la ilgili film çekti.
Jung Freud.
Jung ve Freud arasındaki o ilişkiyi kim çekti ya?
Zayıf bir film sanki Tarık o.
Yo, ben fena değildi ya.
Şeyi mi? Şiddetin şeyi tarihçesi neydi?
Şiddetin Tarihçesi'nin yönetmeni çekti yani.
Evet. Ben de adını unuttum. Filmi izlemedim.
Hay Allah ya, Allah'ım ya.
Ben de şeyde yazmıştım onu. Kurmaca alıştırmalarında bir bölümde Jung'la Freud'tur otobüse binen adamlar. Ben de orada yazdım.
Hay Allah ya. Kim yönetmeni söyleseniz arkadaşlar. Ya şiddetin tarihçesinin Cronenberg.
Cronenberg.
Tamam.
Cronenberg, evet.
Cronenberg'in filmidir.
Cronenberg mi diyorlar?
Onu da söylemiş olalım. İzlemek isteyen arkadaşlar varsa Cronenberg'in son filmi.
Son filmi, evet.
Program bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz herkese.